Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi burada tarlamız var. İçeride karabaşımız var. Karabaş yatağımızı paylaşamadık Karabaş'la. İki yatak koyduk. Karabaş sarıda, biz mavideyiz. Karabaş hemen dışarı çıkmaya diyor. Ama çıkamazsın. Daha yukarıki evimizi yapacağız. Bura biliyorum. Biraz sıkıcı. Ne haber Cimbom? Cimbom koydum tavuğun da. Cimbom, bu tarlanın bekçisi olacaksın sen, tamam mı Cimbom? Ben köpek alacağım buraya. Onu da şu kapının önüne bağlayacağım ki zombiler çıkmasın. Tamam mı Cimbom? Buraları koru. Karabaş. Hadi ben yukarıki evi yapıyorum. Sen biraz temiz hava al. Evet, şöyle Karabaş'ı öldürmek için Karabaş'a bir ahır yapıyoruz. Üstüne de kendi evimizi kuracağız. Hatta durun bir ya. Durun şunları biz baştan bir kıralım. La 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 la. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Kardeşim yanında. Oynuyor, o yüzden sesler çıkartıyor. Siz onu aldırmayın. Şöyle bu videoyu paylaşacağım sizle. Durun arkadaşlar. Evet, şöyle yaptığımıza göre şöyle durun bir. Şuna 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 şöyle biraz uzun olacak ki bu evi saymadım arkadaşlar ne kadar olduğunu. Oh, bu kadar da iki tane koydum mu yetiyor mu? Bunu bilmedim ama bakmadım ama yeter herhalde. Şöyle bir tane üstte. Tamam. Şuralara da tıkalım. Şöyle olduysa bir tane daha. Heh. Karabaş yemeğimizi yapıyoruz. Karabaş. Mutlu musun? Karabaş'ın canı sıkıldı arkadaşlar tek evde. Evi paylaşamıyoruz. Biz de yeni evler yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu evi böyle çok büyüteceğiz. Çok büyük olacak. Çok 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 çok. Şimdi şöyle alttaki yerden kurtulalım. Allah bir tık olmuş. Zaten biraz da bu yanlış olmuş.
Hı. Şöyle bunu alıp devam edelim. Lık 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 lık. Evet. Lık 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 lık. Allah şey aldık. Tık tık lık lık. Evet. Lık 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 lık. Şöyle evimizi yapalım. Karabaş. Su getireyim mi oğlum? Lütfen getir artık. Çok susadım. Getireceğim oğlum. Biraz bekle. Cimbom. Devam. Yumurtladın mı Cimbom? Cimbom. Cimbom. Yumurtlamamış. Ulan ben seni şimdi tarlanın yanına koyduk. Hem de ya, hem solucanları şey yapsın. Bazı solucanlar vardır şimdi onu getirsin. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi evin temelini attık. Şu anlık bu kadar. Çünkü gece oldu. Cimbom. Devam. Anladın sen? Hadi. Karabaş yine yatağımı kapmış. Kaç şuradan Karabaş. Kaç. Ama gel ya. Ah. Karabaş. Küstün mü Karabaş? Küsme tamam, dur sana havuç vereyim, küsme bana. Tamam mı? Dur bakayım, burada mıydı havuçlarımız? Havuç alalım şöyle. Şu yatağın yerine alalım, zaten bozmuştuk. Al bak, havuç atıyorum sana. Bunları ye, tamam mı Karabaş? Karnın doysun. Evet, biz şimdi üst tarafa doğru. Ana! Benim cimbomum yumurta vermiş be. Evde sandığımız da yok maalesef.